Yumurtamızı kıralım. Şöyle sarısıyla beyazını ayırıyorum. Bakın bu çok önemli. Kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın canlarım. Hepinize kocaman selamlar, sevgiler, saygılar canlarım. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Biz harikayız. Bugün karşınıza neyle çıktım? Bugün karşınıza Rusların da dahil bütün hibrit üreticilerinin gizli bir sır gibi herkesten sakladığı ama benim çözdüğüm hibrit, menekşe hibriti üretimini size göstereceğim canlarım. İşte üç yıl uğraşıyoruz, tozlaşma yapıyoruz falan filan yapanların sözlerini çürütmek adına, bütün tezlerini çözmek, çürütmek adına bugün harika bir işlem yapacağım. Size de videosunu çekip göstereceğim. Umarım işinize yarar. Keyifli seyirler diliyorum. Bugün ne yapacağız? Bugün hemen şipşak olacak menekşe hibrit üretimi yapacağız canlarım. Nasıl yapacağız onu da göstereceğim. Gördüğünüz gibi benim iki tane farklı renklerde menekşelerim var. Bu arada şu çok güzel açtı. Gül kurusu renginde, onu da göstereyim. Malzemeleri sayıyorum. Bir adet yumurta, iki diş sarımsak, şöyle iki farklı renk menekşelerimden koparttığım menekşe yaprakları, şöyle bir tane sarımsak ezici, benim rendem vardı, bir tane fırça, çatalla karışım <laughs> yapacağım, iki tane tabak, şöyle toprağımız ve dört tane, bir beş tane, dört tane pet bardak, bir de şeker var canlarım. Şimdi ne yapacağız? Şimdi hibrit yapacağız. Şimdi menekşe hibriti yapacağız. Öyle üç yıl beş yıl uğraştık hibrit yaptık diyenler gibi yapmayacağız. Hemen biz yapacağız. Anında etki tepki alacağız. Anında etkileşim olup sonuç alacağız canlarım. Şimdi onu size detaylıca bir anlatacağım. Getir kızım kamerayı. Göster, yakından çek. Evet canlarım, güzellerim. Gördüğünüz gibi malzemelerimiz hazır. Öncelikle yumurtayı kırıp çırpmakla başlıyorum. İlk işlemimize yumurtamızı kıralım. Şöyle sarısıyla beyazını ayırıyorum. Bakın bu çok önemli. Sonra kabukları şöyle koyalım. İkisini ayrı ayrı çırpıyoruz.
Evet canlarım, güzellerim, gördüğünüz gibi köpürdü. Şimdi sarıyı da çırpalım. Bunu kenara koyup sarıyı da şöyle bir karıştıralım. Karışımımız hazır. Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi bardaklarımıza önce biraz dinlenmiş, dinlenmiş toprak koyacağız. Dinlenmiş nasıl oluyor onu da anlatayım. Toprağınızı bir çuvala koyun. Önce odunla toprağı güzelce dövün. Sonra toprağı yatak odanızdaki yatağınıza güzelce serin. İyice dinlensin. Bakın, dinlenmiş toprak. Bu çok önemli. Yatağa serip dinlendireceksiniz toprağı. Beni çekme kızım. Hibrit yapıyoruz burada. Burayı çek. Menekşe hibrit yapıyoruz. Gördüğünüz gibi toprağı, yani dinlenmiş toprağı bardaklara paylaştırıyorum. Paylaştırdım. Şimdi, canlarım, güzellerim, dinlenmiş, dinlenmiş toprağımızı bardaklara paylaştırdık.
Şimdi.
Şöyle üstüne sarımsak rendeliyorum. Eziciyle de yapsanız olur. Bakın, gördüğünüz gibi tazecik sarımsağımızı rendeledim. Hiçbir yerde bulamayacağınız bir video bu. Çok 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 özel. Herkesin bir sır gibi sakladığı bir video. Eşit olmadı. Şöyle paylaştıralım. Neyse, şunu da koyacak yer bulamadım. Şöyle koyayım. Tamamdır. Şimdi bir tatlı kaşığı yumurtanın köpürmüş beyazından koyuyorum bardaklara. Alamıyorum. Şöyle yapalım. Gördüğünüz gibi yumurta beyazından birer tatlı kaşığı paylaştırdım. Şimdi yumurta kabuklarını israf etmiyoruz tabii ki. Şöyle bunları da paylaştırıyorum.
Tamamdır. Şimdi tekrar toprak koyuyorum. Az bir şey. Dinlenmiş toprak olması önemli. Yatağınıza serip dinlendirin. Özellikle söylüyorum. Şekeri unuttuk. Şekeri nereye koyacaktık? Ellerim de battı. <laughs> Şimdi canlarım, güzellerim. Yarım tatlı kaşığı şekeri serpiştiriyorum toprağımıza. Gördüğünüz gibi. İstediğiniz şekeri kullanabilirsiniz. Bizde öyle kara şeker, ak şeker özelliği yok. Evinizde hangi şekerden varsa kesme şeker olur. Ondan sonra bayram şekeri olur. Hangisinden isterseniz koyabilirsiniz. Şimdi gelelim, makas aldım.
Elime bir makas.
Makasla menekşe yapraklarımızın dallarını şöyle kesiyorum. Bakın. Gördüğünüz gibi aşılama yapacağız ya. Hibrit yapıyoruz şu anda. Hepsinin dallarını, budaklarını hepsini kesiyorum. Kaç tane oldu? üç, dört, beş, altı. Bakın. Şimdi sonraki işlemi anlatıyorum. Şöyle yumurtanın sarısından koyuyoruz. Bunun için yapraklar alacalı olsun diye. Şimdi şunu şu şekilde bakın gördüğünüz gibi geçirdim ve sabitledim. Şuraya toprak dolduralım. Bütün detaylarıyla anlatıyorum. Bakın herkes sır olarak saklıyor bunu. Halbuki gördüğünüz gibi çok basit. Öyle üç beş senenizi harcamaya gerek yok. Siz de evinizde bu şekilde yapabilirsiniz. Alacalı yapraklı menekşe isteyenler için söylüyorum. Renkleri desenli çiçekler isteyenler için. Bakın işte gördünüz mü? Aşıladım. Aynı işlemi diğerlerine de yapıyoruz. Bakın detaylıca gösteriyorum. İçine geçiriyorum. Gördünüz mü? Ne kadar güzel. Bir tane de böyle sade bir tane yaprağımız var. Gördüğünüz gibi. Şimdi buna ne yapacağız? Bunu yaprağı tam şekilli olmasını istiyorum.
Bunun için ne yapacağız? Bakın. Şöyle bakın. Yumurta sarısını kenarlarına sürüyorum. Aynı börek yumurtalar gibi yumurta sarısını kenarlarına sürüyorum. Ve işlemimiz bitiyor. Bunu böyle kenara bırakıyorum. Yine dinlenmiş toprağımızdan, özellikle yatakta dinlendiriyorsunuz bu arada. Toprak doldurup bu yaprağımızı da şu şekilde tek başına dikiyorum. Ve gördüğünüz gibi hibrit işlemimiz bitiyor canlarım. Şimdi bunu bir sonraki işleme alacağım. Onu da göstereceğim size hemen. Şimdi canlarım, güzellerim, ikinci işleme geçiyoruz. Fırınımızı iki yüz dereceye ayarladık. Gördüğünüz gibi acayip sıcak. Bakın hibritlerimiz hazır. Böyle menekşelerimizi iki yüz derecelik fırında yarım saat pişirmeye bırakıyoruz. Süresi doldu. Fırında menekşelerimiz nasıl oldu? Ben de merakla bekliyorum. Ve şimdi sizinle birlikte ben de göreceğim. Merak ediyor musunuz? Hadi bakalım. Dınınınım, dınınınım, dınınınım. Aa, şok oldum şu anda. Yarım saatte gördüğünüz gibi hibrit üretimimiz halloldu. Gördüğünüz gibi yumurta sarısını sürdüğümüz yaprağın bebeği böyle oldu. Diğerleri ise gördüğünüz gibi alacalı yapraklı oldu. Bunun şekerini fazlaca koymuştum. Bakın pembeye dönüşmüş. Sizce oldu mu? İnandırıcı geldi mi? Bence olmadı ama gayet güzel oldu gördüğüm. Madem ki böyle akla zarar ziyan şeyler çok izleniyor, biz de yaparız. Bunları da yaparız. Yapamaz değiliz, gördüğünüz gibi yaptık. Yapamayız mı dedik? Yaptık işte, yaptık, oldu. Bir dahaki menekşe videomuzda menekşe nasıl çiçek açtırılır, püf noktalarını, evde yapılabilecek kürleri, özel karışımları anlatacağım canlarım. Umarım işinize yarayacak bilgilere sahip olmuşsunuzdur. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bugün size hibrit üretiminin nasıl yapıldığını anlattım. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.